Ve Fenerbahçe için yaz transfer sezonu harika başlamış. Taraftarların istediği isimler bir bir sarı lacivertli takıma katılmıştı. Ali Koç öyle bir transfer politikası sergilemişti ki camiasını ve taraftarlarını şaşırtmış, bir hayli sevindirmişti. Ta ki Zaha transferine kadar. Fenerbahçe'nin nazı ve şımarıklığı, fazla para istemesi yüzünden vazgeçtiği Zaha'yı Galatasaray bitirdikten sonra tüm spor medyası yüzyılın çalımı olarak gösterdi. Peki bu saatten sonra Ali Koç'un transfer politikası ne olacak? Dünya ünlü yıldızı aldığını zanneden Galatasaray'a karşı daha iyi bir ismi mi Fenerbahçe'ye getirecek? Yoksa hiçbir şey yokmuş gibi transferlerine devam mı edecek? Evet, bu konu hakkında spor yazarları tek tek yorumunu yaptı. Elis Buse Araç, Fenerbahçe Sebastian Szymanski'yi Galatasaray'ın, Dušan Tadic'i Beşiktaş'ın elinden aldığı gün Fenerbahçe yönetimi iyiyken 2 gün önce vazgeçtiği Zaha'yı Galatasaray'a aldığı için neden kötü oldu? Lütfen sakin olun. Fenerbahçe çok iyi iki dünya yıldızını kadrosuna katacak dedi. Tarık Üstün ise Ali Bey, Becao transferinden sonra kısa bir süreliğine frene basacağız demişti. Bence bugün itibariyle ayak fren pedalından gaz pedalına doğru yönelmiştir diye düşünüyorum dedi. Talha Arslan ise sıkı durun, Fenerbahçe Hakim Ziyech ile ciddi şekilde ilgileniyor paylaşımını yaptı. Bakalım Ali Koç sezon sonunu nasıl bitirecek? Taraftarların da Fenerbahçe'sine sahip çıkması lazım. Dzeko, Tadic, Szymanski gibi isimlerin yanına iyi bir futbolcu geldiğinde eksik hiçbir şey yok. Bu saatten sonra top İsmail Kartal'da olacaktır.